2022 Ayr Hipodromu'ndayız. İngiltere'de yabancı yarışlarda, yurt dışı yarışlarında Mark Yurt Dışı At Yarışları tahmin kanalımız ve aynı zamanda Mark Sport Tahmin web sitemiz üzerinden de takip edebilirsiniz. Alternatif kuponlarımızı veriyoruz. Evet, çalışmamızı yaptık. Bugün Ayer'de ne var? İngiltere'de bakalım. Biraz İskoçya'ya yakın olması lazım burasının. Arkadaşlar birinci koşu 15.50'de 7'li plasenin ilk ayağı. Zaten 7 tane koşu var orada da. Şartlı 2 yaşlı İngilizler 1450 metreye çıkacaklar. 8 tane safkan içerisinde 7'li plaseyi banko ile geçeceğiz. 1 numaralı Dornoch Castle Sinan Fallon'la arkadaşlar ilk ikiye gireceğini düşünüyoruz. Belki de yarışta kazanabilir. Bu safkan bizim bugünkü 7'li plase için sürdürek bankomuz. Evet, ikinci koşu ile beraber altılı Ganyan'da start oluyor. Bugün Ayr Hipodromu'nda handikap 3 yukarı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. Evet, bugün iki tane alternatif banko, bir adet bankomuz var. İlk alternatif bankomuz burada geliyor. O da 2 numaralı Polam Lane. Ben Curtis'le burada alternatif banko konumunda. Fakat biliyorsunuz bu tip gruplarda gelmiş olan atlar, yani birinci gelmiş olan atlar son koşularında kolay kolay tekrar arka arka birinci gelemiyor arkadaşlar. O yüzden burada biz tabii ki bunu alternatif banko yapıyoruz ama hani neden alternatif banko yapıyoruz? Şimdi AGF oranı eğer %60-70 çıkarsa demek ki bu safkan gelecek, belli bir şey. Ama böyle 20'ler 30'lar falan çıktığı takdirde bunların tam 4 tane rakibi var önemli. 5 numaralı Elladora, Bill Garrity, 4 numaralı Brazen Belle, Graham Lee. Bu da aynı şekilde bakın bir son birinciliği var. 3 numaralı Water of Late, PG McDonald. Bana göre bu safkanın gelme ihtimali çok çok yüksek. Kodiak yavrusu, bir de PG McDonald binmiş üzerine. Ve son olarak da 9 numaralı Mille Mix, Cem Hardy ile bu büyük sürprizde. Ama Cem Hardy'nin böyle bazen enteresan işleri var. Dikkat etmek lazım. Bu safkan sadece 5 defa koşuyor. Henüz daha tabela yapamadı bu safkan. Ama üzerine binen Cem Hardy de iyi bir jokey yani sonuçta burada. Bizim sürprize düşünmemiz gerektiriyor bu tip zamanlarda. 2 alternatif banko 5, 4, 3, 9 diyoruz. 2 ve 5 numaralı safkanların son koşularının geldiği için kazanmama ihtimallerini de göz önünde alıyoruz arkadaşlar. Dikkat diyoruz yani bu iki safkanla ilgili. Neye dikkat diyoruz? Yazmak istemeyenler yazmasın. Mesela ben kendi kuponumda bu tip İngiltere'deki son birinci gelmiş atları mümkün mertebe yazmıyorum. Eliyorum arkadaşlar. Çok böyle işte 3 numara gibi, işte 5 numara gibi safkanlar bana göre daha yatkın kazanmaya.
Üçüncü koşu 17 handikap 3 yukarı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. Burada da 9 atın 5'ini vermek durumundayız. 4 numaralı Slinte Matt Bill Garrity ile 7 numaralı Giselle's Easy James Cromley, 1 numaralı Classy All Paul Mulrennan, 5 numaralı Final Account Oisin Orr. Bunu İrlanda'dan hatırlıyorsunuz, Oisin Orr İrlanda yakın zaten o tarafa ayır. Ve 3 numaralı Billion Callum Rodriguez arkadaşlar. Burada 2 numaralı Sixer'ın Zach Whatley ile bunlar apranti olması lazım. Sixers'ın da geliri var mı? Var. Çok güzel performans göstermiş burada. Evet. Arkadaşlar 2'yi de ilave edelim. Burası tam olsun bari. 2 ilave ettik mi? 6 at. 4, 7, 1, 5, 3 ve 2. Dördüncü koşudayız. Handikap 4 yukarı İngilizler 2620 metreye çıkacaklar. Uzun metrajlı bir koşu olacak. Evet, burada Holly Doyle'u görüyoruz. Buraya boşuna geldiğini düşünmüyoruz arkadaşlar. Ama bayağı sağlam geziyor. Dün Fransa'da, bugün Ayer'da, İngiltere'de. Gerçi Fransa, İngiltere 15 dakikada geçiyorsunuz da uçakla. Evet, burada bir numaralı Throne Hall Holly Doyle'la bugünkü bizim sürdürek bankomuz arkadaşlar. Beşinci koşu handikap 3 yukarı yaşlı İngilizler 1200 metre çıkacaklar. İkinci alternatif bankomuz burada geliyor. 4 numaralı Call Me Ginger Paul Mulrennan'la arkadaşlar alternatif banko. Yani tabii yine son koşusunun gelmiş olan Safkan. Fakat yapacak bir şey yok. Yani Safkan kaliteli olduktan sonra tekrar gelme ihtimali mutlaka var. 7 numaralı Adnan Ben Curtis'le ki bana göre dikkat edilmesi gereken bu Adnan'ı hepimiz isminden hatırlıyoruz zaten Adnan'ı. Ve 5 numaralı Music Society Shane Crane'le, 3 numaralı Summer Sands Oisin Orr ve 1 numaralı Abramo Gold Bill Garrity ile. Yani burada tabii 2 numaralı Black Friday'in de arkadaşlar geliri var mı? Var. Evet, burada 4 Alternatif Banko 7, 5, 3, 1, 2 diyoruz. 6. koşuya geçtik. 6. koşu handikap 3 yukarı İngilizler 1450 metreye çıkacaklar. Şimdi burada ikiye ayıracağız. Öncelikle 7 numaralı Yasir Paul Mulrennan'la ve 2 numaralı Starshiba Siren Fallon'la arkadaşlar. Bu iki safkan arasında bir koşu bekliyoruz biz açıkçası. Tabi burada Yasir biraz daha bastırıyor. Hani küçük kuponlarda bu Yasir'i düşünebilirsiniz. Eğer bunlar düşerse 5 numaralı True Warfare Daniel Tudop'la 3 koşuda 76 handikap puanı yapmış safkan. Galilo'dan gelme bakın.
True Warfare 5 numara, 8 numaralı Novak Jim Gormley zorlanabilir, bu son koşuyu da kazanmış ve 3 numaralı Captain Vallo Rowan Scott. Evet, 7 ve 2 ön planda, 5 8 arka planda arkadaşlar. Burada şimdi 2 numaraya David O'Meara antrenörlüğünde Starship'e Siren Fallon'la. Hani iyi at. O yüzden yazdık, bu grubun böyle bir tık hatta üstünde kalıyor. Bakmayın sıfırlara, 9'lara falan. 7. koşu günün son koşusu tabi. Burada handikap 3 yukarı İngilizler 2000 metreye çıkacaklar. Arkadaşlar, burada 2 numaralı Teleret Clifford Lee, 9 numaralı Sophisticated Ekürisi, 5 numaralı Belle of Annandale Callum Rodriguez'le, 3 numaralı Granite City Dog ve 4 numaralı Flying Moon Andre Blessing arkadaşlar. Bu üçüncü birincini alır mı artık bilemiyoruz yani. Mesela onun yerine istiyorsanız 1 numarayı arkadaşlar yazın. Yani üçüncü birincini alma ihtimali pek yok bu grupta. Hani belki de koşmaz bile. Evet, burası 2, 9 ve 5 ekürler 3 ve 1 numaralı safkanlar diyoruz buraya. Evet arkadaşlar, böylece Ayr Hipodromu ile ilgili görüşlerimizin de tahminlerimizin sonuna geldik. Evet, tabii ki Kenilworth videomuz şu an yayında. Belmont Park videomuz da yayında ama sadece premium üyeler istifade edebiliyor arkadaşlar. Evet, güzel bir hafta geçirmeniz dileğiyle herkese bol şans diliyoruz. Hoşçakalın.